Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Balıkesir Bandırma'dan etiketçi Burak Armağan kardeşim Doğan aracı için bizden iki takım koca kafa boş ve bir adet Vatikan çanı ve bir adet Mars solenoidi siparişi verdi. Ürünlerimizin fabrika ayarlarını açtık. Koca kafa krom boş, bir adet Vatikan çanı ve Mars solenoidi. Ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Sakin ol Vatikan. Bandırma sokaklarında iyi günlerde kullanmanı temenni ederim Burak kardeşim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet ol kıymetli kardeşim. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. İzmir Bornova'dan ticari taksi sahibi sevgili Ahmet Aktaş kardeşim bizden bir adet geliştirilmiş Vatikan çan siparişi verdi. Ufak bir ses sistemini sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Ticari taksinde iyi günlerde kullanmanı temenni ederim Ahmet kardeşim. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz dostlar. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Antalya'dan sevgili Kemal İlgin kardeşim bizden yeni aldığı aracına bir adet Vatikan çanı siparişi verdi. Geliştirilmiş tonda. Ufak bir ses stabilini siz değerli dostlarımla paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bırak beni gideyim diyor. Viyana kapılarını kuşatayım diyor. Sakin ol Vatikan. Antalya sokaklarında iyi günlerde kullanmanı temenni ederim Kemal kardeşim. Antalya'ya selam olsun. Allah'a emanet olun dostlar. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Balıkesir'den İsmail Döner kardeşimin bizden sipariş ettiği bir adet geliştirilmiş Vatikan çanımızın ses stabilini sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Balıkesir'de iyi günlerde kullanmanı temenni ederim İsmail kardeşim. Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. İzmir'den Veli Sönmez kardeşimizin bizden sipariş ettiği bir adet Vatikan çanımız geliştirilmiş tipte ufak bir ses stabilini sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar.
Veli kardeşim, iyi günlerde kullanmanı temenni ederim İzmir sokaklarında. Allah'a emanet olun.